Evet, başlayalım.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ufuk Sinan.
Oğlum bakmayın lan ya. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Ufuk Volkan Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ufuk.
Ben Volkan.
<laughs> Evet, bugün
<laughs> Arkada kameraman Salih.
bugün kanalımızın misafiri e, Golf yedi buçuk mu? yedi.
yedi, yedi.
Düz Golf yedi.
Aynen.
Bu araba bize
Ee, güzel çaplı yani yapım aşaması yapacağız. Arabaya air gelecek, jant lastik gelecek, body kit, far, stop, tesisat, egzoz, yazılım, yani hepsi hepsi hepsi.
Air komple tıs pıslı sistem.
Ne var ne yok. Çocuk hani Amasya'dan geldiler, aradılar beni daha önceden.
Ee, peki bu araba bize nereden geldi onu da söyleyelim.
Dediler böyle böyle abi aklımızda bir şey var. Dedim kardeşim hiç beklemeyin bile. Direkt ben dedim arabanıza binin. Araç geldi. Dediler ki hani size bırakıyoruz. Göz zevkinize inanıyoruz. Onun için beraber gideceğiz, jant seçeceğiz.
Tamam, süper.
Body kitlerini seçeceğiz. Egzozunu, yazılımını. Yani çocuklar hiçbir şey karışmıyor.
Her şeyini kendimiz yapacağız.
Her, her şeyi kendimiz yapacağız. Yani arabada ne görüyorsanız dış görsel olmak şartıyla değiştireceğiz.
Evet. O zaman e, ilk önce neyden başlayacağız kanka?
Kanka ilk baş e, aşama aşama bence tamponlardan girelim.
A P P'lerini sipariş verdik mi?
O, o plaka değişecek arabaya.
Ha, özel plaka geliyor.
Aynen, özel plaka gelecek.
Süper, çok güzel olur. O zaman şey yapalım. İlk önce tamponlardan başlayacağız.
Tamponlardan başlayacağız. Farları değişecek aracın.
Tamam.
Ee, arka stopları değişecek. Komple body kit gelecek. Ayna kapakları falan filan derken ön cam değişecek. Ön camda bir çatlağı var.
Tam bana göre işler.
<laughs> Ufuk geçen gün arabanın yanından geçerken arabanın camını çatlattı.
<laughs>
Bak kendisininki yetmiyormuş gibi de milletinkini çatlatıyor. Zaten düşman çatlıyor.
Güzel. <laughs> Güzel.
<laughs>
Güzel. Sevdim seni. Tamam, o zaman şimdi biz e, bu part bir videosu olsun. Yok, part iki yok değil mi?
Yok, kom komple hepsini bir şekilde yaparız.
Düz zaten. Aynen.
Yapım aşaması videosu.
Tam yapım aşaması videomuz olsun bu. Ee, bizi izlemeye devam edin.
Aracımız yetmiş dört binde hatasız, boyasız. yetmiş altı binde mi öyle bir şey.
Rengi de çok hoş.
Renk, lansman rengi, lansman rengi.
Ne geçiyor? Lasman mı? Araba normalde en dolusu mu?
Kanka All-Star bu araba.
Biz eskide kaldık.
Şey dur bir dakika. All-Star mı? Ama bunda özel istekler var galiba. Ha, üç mod var.
Arkadaşlar bunda bot varmış.
<laughs> All-Star Highline'ın bir altı olarak geçiyor.
Bot basmışlar bana. Ha.
Muş öyle söylüyorlar.
Ben de Highline'ın en dolusu biliyordum, yine dolu.
Ama bunda özel istek var.
Güzel. Ya cam tavanlı olması zaten bir artı bu arabada.
Olsun. Araba güzel ama yani videonun sonunu bekleyin, çok iyi bir şey gelecek, emin olun. Jant seçimini öyle bir şey yapacağız ki Türkiye'de daha hiçbir Golf'e konulmamış bir jant.
Ciddi misin sen?
Aynen. Ondan sonra air süspansiyonu yaptıracağız.
Canair.
Bunu tabii ki de. Tabii ki de.
Canair şaşmaz. Tesisatı
Tesisat Erol abiye götüreceğiz. Erol abi oradan öyle incik boncuk bir şeyler yaptıracağız.
vertikal. Ya ufak çaplı araç içi mutluluk.
Aynen.
Yeter.
Sen arabanın şimdi orijinal after before şeklini yap.
Bir şey yap, içinden video al. Dışından video al. Daha bizi çekmene gerek yok.
Is the future. Evolution.
This is the future. Evolution.
Arkadaşlar merhabalar. Kıvanç Garaj ailesi olarak iki bin on altı model Volkswagen Golf All-Star paket aracımızın Golf yediden yedi buçuk R-Line'a dönüşümü için şu an çalışıyoruz. Aracımız burada, gördüğünüz gibi eski tamponlarını komple söktük. Ön arka tamponu, farları, stopları komplesini araca zarar vermeden iyi bir şekilde söktük. Kenara kaldırdık. Yeni parçalarımızın hepsi burada. İşte Golf yedi buçuk R-Line ön tamponu, arka tamponu, marşpiyelleri, marşpiyel altı bıçakları, farları, stopları hepsi burada. Güzel bir şekilde boyasını yaptık. Montaj için de biraz sonra başlayacağız çalışmaya. Ee, montajdan sonra tekrar size zaten bitmiş halini yayınlayacağız. Umarım müşterilerimiz beğenir. Güzel olacağından ben eminim. Arabanın rengi falan da bu arada çok güzel, efsane. Güzel bir araba yapacağız. Hadi şimdi hep birlikte arabayı toplamaya geçelim.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Çay çarpıştıracakmışız. Bir şey bak aklıma da geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Kınalı Spek'teyiz. Bugün Kınalı Spek'te bahsettiğimiz üzere Golf'ümüzün e, egzoz sistemini yapıyoruz. Neler yapıyoruz kanka?
Neler yapıyoruz? Varex, downpipe, komple düz boru. Ondan sonra buradan yazı...
Komple düz boru ama krom.
Krom tabi. Detay orada bir parantez aç.
Krom, krom düz boru. Boruyu çek.
Kanka sıfır açtı. Mustafa bizim için sıfır açtı bu boruyu.
Evet. Şimdi yapılıyor, bakalım nasıl bir şey olacak. Bundan sonra yazı yazılıma gideceğiz bundan sonra.
Çatar, çataralı pataralı bir şey olacak. Tabi tabi yazılıma gidiyoruz. Jant lastiğe gidiyoruz. Ondan sonra Air'ciye bırakacağız. Allah'ın izniyle tertemiz bir şekilde çıkıyoruz. Alnımızın akıyla.
Boncuk Edition. Ondan sonra bu da Zılgıt Edition. Aşiret paket.
<laughs> Bu şu anda bu itlik serserilik paket oldu şu anda.
Ya bu serseri paket. Ha bu it, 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 itlik serserilik paket. Ondan sonra Varex Edition. Popcorn, Popcorn Zılgıt Edition.
Çok iyi oluyor ya.
Güzel olacak mı?
Abi hakkınızı helal edin. Yarın bir gün biz sizi rahatsız etmiş olursak hakkınızı helal edin.
Harbiden. Güzel patlatıyor. Bunlar bir de turbolu şeyli ya, downpipe. Patır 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 patlatıyor. Sizin arabada da var ya o sarıda.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Bu olmuş.
Bunu, bunu buradan alın.
Mert'i ne zamandır tanıyorsun kanka?
Mert benim Facebook'tan ar- eski arkadaşım. <laughs> Mert Velioğlu. Ben kendimi bildim bileli bu çocukta kartal varım.
<laughs> Bir, bir ikincisi de ben bildiğim bileli burada çalışıyor, hala çırak, hala çırak.
Yok ben çırağı lan, adam işi öğrendi baksana, adam eline anahtar almış.
<laughs> on üç on üç de sıkıyor hemen oraya.
Vallahi bence güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Başarılı oldu.
Abi ses iyi. Gayet başarılı. Ana.
Ben şimdi markete gidiyorum. Bir mısır alıyorum.
<laughs>
Patlata patlata gideceğiz. Yağlar senden, mısır benden.
Kayıt.
üç, iki, bir kayıt.
Arkadaşlar bugün Jants'tayız. Aracımızın jant tercihini her zamanki gibi ailemizin jantısı, jantsızdan tercih yaptık.
Hoş geldiniz abi yeniden. Merhaba.
Allah razı olsun. Kanka bizim golfümüze göre bize uyacak bijonun
Abi hoş geldin.
Ama şöyle yapalım.
aralıklarını bize söyle.
Yakın, az yüksek sesli konuşalım.
Bize bijon aralıklarını söyler misin? beş çarpı yüz on iki bize tercih ettireceğin jant modellerini görmek istiyoruz.
Şimdi abi seçeneğimiz çok arabaya ama aykırı bir şey yapacağımız için istersen modellere bakalım.
Tabi tabi. Kanka böyle farklı bir şey olsun ya.
Bakalım, gelelim içeri.
Stance kafası. Ama şöyle bir şey istiyorum ben. Daha önce Golf yediye konulmamış bir jant olsun.
Mantıklı.
O zaman nasıl bir şey yapalım abi? Yani şu sıra bak. S S R, ondan sonra B B S F bir, Beetle, B B S F M'in krom olmayanı, onun dışında şu duvarın hepsi, sol tarafın hepsi senin arabada
Bir
Ya insan buraya girince var ya can talası geliyor.
oluyor.
S S R daha önceden Golf yediye koydular.
Koyduk, biz de koyduk, çok koyduk abi.
Beetle var.
Beetle'ı da çok koyduk. Mesela bak şu model yeni bir model. Bundan koymadık hiç, rengi de mesela çok güzel. Harika bir rengi var. Mat satin bronz.
Mat satin bronz.
Şu araba çok güzel bir rengi var bunun da. Bunu da öneririm.
Şu krom güzelmiş.
Krom da güzel ama krom da bu beş çarpı yüz on iki arabaya oluyor.
Bijon aralığı nedir?
Ama o offset'i biraz kalın. Arkalar on offset, önler dokuz offset.
Kaç offset? Reis, biz zaten araya kaçırmak istiyoruz.
Uğraşmamız lazım. Tabii onu yaparız, sıkıntı yok.
Ar- ama araba hatasız, boyasız, bakalım nasıl olacak. Arka çamurlukları bozarsa hayırlısı olsun.
Bir tutalım ya da.
Çok iyi olur.
Evet, bir tutalım
Tutalım bakalım.
Çok iyi olur.
bakalım. Bir tutalım, bence çok güzel olacak.
Sence olacak mı?
Abi insan buraya girince can talası geliyor ya. Çok can çeşidi var abi ya.
Alternatif olarak da birkaç model tutalım istersen abi. Bu arka on offset, ön dokuz.
Ee, çok iyi. Ee, şey yapmak istiyorum. Bunu da görmek istiyorum. Öbürlerini de görebilir miyiz?
Tabii tabii abi bakarız.
Senin bize tercih ettireceğin başka ne olabilir?
Bunu tutalım. Bunu da zaten beğendin sen ama onun haricine bak şu bronz da güzel olur ama senin kafayı bunda yakalayamayız. Bu içeri alır. Araba yani dip oturur ama bunda lastik direkt jantın arasına girer.
Türklerin söylediği tabirle
Çamurluk jant arası.
Çamurluk jant arasına girer.
araya kaçanlardan.
Aynen.
<laughs>
This is the future. Evolution.
This is the future.
Onu dik koy bence reis. Altındaki malzemeyi dik koy.
Bence tut.
Buradan bütün Tofaşçı kardeşlerime sevgi ve saygıyla sizi de unut, unutmadık. Yani sizin için deniyoruz.
Bence başarılı.
Görsel olarak Ufuk'la ikimiz yani kararlaştırdık. O kadar jant denedik. Hoş kanka. Yanlış mıyım?
Aynen. P V C gerçekten krom çok yakıştı bu arabaya.
Güzel. Kanka bir de bir ikincisi ee, daha önceden Golf yediye konulmamış bir jant.
Evet, güzel.
Belki bunun silver'ı konulmuştur ama kromu yine konulmamış.
Ee, gayet başarılı bir jant.
Bu caddeden daha böyle krom jantlı Golf yedi geçmemiş. Biz geçeceğiz.
Aynen. Lastik.
Lastiği iki on beş otuz beş on sekiz Triangle'dan yana kullanacağız. Çünkü neden?
Bizim istediğimiz ölçülerde ebatlarda çünkü onda var. Bir de yumuşak lastik, güzel lastik. Yola güzel yapışıyor.
Bir, bir ikincisi normal iki on beş otuz beş on sekizlere göre bizim seçtiğimiz Triangle'daki iki on beş otuz beş on sekiz daha ince gibi duruyor ve istediğimiz görüntüyü yakalayabiliyoruz.
on dokuzdan biraz daha yani
Bir, bir ikincisi biz arkaları araya kaçıracağız.
kalıp meselesi.
Aynen.
Lastik kalıp bizim tam aradığımız ölçüde. O zaman taktıralım bakalım nasıl bir şey olacak.
Aynen öyle.
Kayıt.
T'miz de var bu arada.
Evet arkadaşlar, şu an arabanın jant lastik işlemi, jant lastik işlemi devam ederken yazılımını da yaptıralım dedik.
Aynen.
Şey yaptık biliyorsun, arabaya egzozu yaptırdık.
Aynen.
Komple krom boru,
Evet. Kim yaptı abi egzozumuzu?
Kanal
kınalı kınalı egzoz.
Mustafa abi yaptı.
yaptı.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Downpipe düz boru var sistem uygulamamız yapıldı.
Yapıldı.
Popcorn istiyor muyuz?
Evet, istiyoruz.
Kanka tabii ki.
Olsun.
Sesli mi olsun, sessiz mi?
Sesli böyle Allah ne verdiyse modeli var ya,
Ses, Allah ne verdiyse.
Evet.
ondan istiyoruz.
Komple yazılımı da stage bir yazılımı da yapalım.
Tamam abi. Şimdi biz Doktor Eko Bahçeliler bünyesinde Rally Cup Popcorn diye adlandırmış olduğumuz bir yazılım sistemi var abi.
Yazıyor.
Ayağını, ayağını, <laughs> ayağını gazdan kaldırdığın an itibariyle pat küt pan pat giden bir işlem.
Şu anda yazıyor. <laughs> Çok az bir şey üzerine dokunduğun zaman sanki bir tık, bir tık daha böyle ha?
Bir tık daha fazlalaşır abi o. E, Rally Cup Popcorn yapalım bu arabaya. Gücünü biraz daha açarız. otuz otuz beş beygir gelir. Bildiğim kadarıyla araba yüz elli A C P miydi o araba? Yok. yüz kırk beygirlikti o araba.
Bilmiyorum, bir bir dört T S I Golf yedi iki bin on altı model.
Yani Golf yedi miydi abi araba? Tamam, yüz kırk beygirlik bir dört T S I. Ee, yüz doksan beygir güç alırız abi aşağı yukarı.
Çok güzel.
Popcorn da yaparız. Downpipe, manpipe da araba bayağı başarılı olur.
Şimdi biz bu yazılımı yapıyoruz ya, yakıt düşer mi, çoğalır mı?
Şimdi abi bir kere aracımızda popcorn işlem uygulaması downpipe yaptıysak yakıtı düşünmememiz gerekiyor. Çünkü arabaya ekstra standart dışı bir hareket yapıyoruz. Ama standart soft yani stage bir diye adlandırdığımız programlamalarımızda yüzde on, yüzde on beş yakıt düşer. Ama downpipe var. Yani standart dışı stage bir plus stage iki programlamalarda yakıt asla ve asla düşmez. Artmayabilme olasılığı evet var ama düşmez.
Ne kadar olacağı belli olmaz.
Yani düşmez.
Mesela şimdi ben po downpipe falan yaptırdım ama yazılım değil de pedal box yapacağım.
Hı hı.
Bir işe yarar mı?
Olmaz.
Değil mi?
Olmaz.
Onun ona göre
İşiniz
Pedal box ayağınızdaki gaz tepkimesini artırır abi. Biz yazılımla beraber downpipe, e, downpipe'da cut out işlemleri, P sıfır dört yirmi arıza kodları, katın arızaları, bunları tek tek kapatmasını sağlıyoruz. Dizel arabalarda partikül ve E G R arıza çözümlemelerini yapıyoruz.
ya örnek veriyorum, kapını girdi adam, adam dedi ki ben de düz boru yaptım. Pedal box hep popcorn olsun.
Yok.
Ha.
Abi bir de şuna bir kanaat getirelim.
Olur mu?
Bu, bu, bu YouTube kanalına buna bir kanaat getirelim abi.
Türkiye'de yaşıyoruz.
Arkadaşlar dizel arabaya popcorn olmaz. Ne olursunuz yazmayın, dizel arabam var popcorn olmaz.
İyi de benim Ford'da ne yapıyorsun şu anda?
Abi sen gaza geldin dedin yüz yetmişi geçmiyor. Şu an programlama yapılıyor.
Allah razı olsun. Arkadaşlar benim de Ford Transit e, normal şartlarda köklediğim zaman altı, altı ileri vurduğum zaman yüz yetmiş yediyi geçmiyor.
Hı hı.
Fabrika verileri kapalı galiba.
Tabii.
Ben bir şey...
Ticari bir araba olduğu için bu araç.
Otomobil ruhsatlar.
Ama olsun abi, yine genetik anatomisi ticari bu arabanın.
Tabi tabi.
Ticari olduğu için e, Türkiye standartlarında bu arabanın belli başlı bir sınırları var. Bu sınırların dışına çekme, çıkmak istiyorsan araç sahibinin yazılı evrakta imzalı bir kağıdını alıyoruz biz.
Zaten ben onun için imza attım o zaman.
Evet. Ben yüz yetmiş kilometre hızlı bu aracımda kendi istek ve e, talebim doğrultusunda geçmek istiyorum diye imzalı kağıt alıyoruz ve aracının programlamalarını bu şekilde yapıyoruz.
Vay be. Güzel.
Şimdi kaç yapacağım bir?
Kanka
Şanzıman oranı neyse o abi. iki yüz elli ise iki yüz elli görür.
şey yakıtım düşer mi?
Çift tuning de yapıyorum, düşer. En azı yüzde on. Minimum şartlarda.
Şu anda düşüyor. Yaptığın işlemde düşer mi?
Düşürecek işte abi. Çift tuning de yapıyorum arabaya.
Ha, tamam sen cansın.
Stage bir e, speed off, yani hız limitör off. Bir de stage bir programlama yapıyorum.
Stage bir mi de var bende?
Tabii stage bir de yapıyorum.
Kardeşim bundan sonra bütün Ford Transit'lere meydan okuyorum.
Adamsın.
<laughs> Gelin.
Bana bundan sonra stage bir Volkan deyin lan. <laughs>
Abi her akşam bundan sonra üçüncü köprü yolunda görüşeceğiz. Ben sağda dörtlü yakın bekliyorum. Üç kornaya kalkarız.
Aynen.
O zaman golfe geçelim.
Golfe geçelim kanka. Ama bak çocuklar misafirimiz.
Tamam abi.
Her şeyi bize bıraktılar.
Tamam. Tamam.
Kanka akılları gitsin.
Hakkı neyse o.
Harbiden gitsin yani.
Abi şu an biliyorsun yani.
He.
Psikoloji bozmaya gerek yok.
Abi biz o zaman zamanı ayarlıyoruz buraya. Biz malzemeyi bıraktık. Zaman başladı.
Tamam. Tamam abi, buyurun.
O bitene kadar Kenan da bu duaları muaları gırtlak yaptı.
Sizlerle bunu paylaşacağız. Şu anda aracımız jant lastikleri takılırken biz de çift dönük işlem uygulamasını yapıyoruz. Dükkanlarımız yan yana olduğu için mobil servise gelmedik. Sadece yürüme mesafesinde şu anda arabamızın programlamalarını yapıyoruz. I D Identify yaptık şu anda. Beyin doğrulamalarını yaptık. No server diye bir yazı geldi. İnternet bağlı olmadığı için şu anda o harekette. Şimdi bu arabada inanılmaz bir Rally Cup Popcorn yapacağız Volkan abinin istemesine göre. otuz beygir altmış Newton metre tork artısı alacağız. Aracımız yüz kırk beygir ortalama, yani otuz beygir diyorum ama yine nereden baksanız kırk beygire yakın bir güç gelecek Rally Cup Popcorn'la beraber. Efsane bir araba haline gelecek. Popcorn'la inanılmaz bir patlama sesi elde edeceğiz. Bakalım nasıl olacak bu videodan sonra, yani birazdan onu göreceğiz.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere golfün yapım aşaması videosu bitti.
Aynen. Çok iyi oldu.
Ee, vur Allah, işte çekiç, balyoz, kaynak derken araba böyle bir kıvama geldi.
<laughs>
Alkışlıyoruz. <laughs> Alkışlıyoruz. Araba bu oldu.
İşte, işte bizim dem demircilerle konuştuk. İşte orasını ek, burasını ek derken bu hale geldi.
Bayağı bir uzattık.
Şimdi videoyla ne alakası var diyecek. Hiçbir alakası yok. Öylesine söyledik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel uğraşlar sonucu bitti.
Aracımız bitti.
Çok şükür. Çok şükür.
Çok güzel bir araba oldu. Gerçekten çok başarılı bir araba oldu. Ben çok beğendim.
Çocuklar her şeyini bize bıraktığı için çok iyi oldu.
Aynen. Evet.
Ee, videoda belki Şeyini görmeyecekler. Ee, arabanın iç dizaynını görmeyecekler. Neler yapıldığını. Hani onun videosu yok ya ama biz burada söyleyeceğiz.
Aynen. Şimdi bak arkadaşlar bazı...
Tesisat var. Tesisat, tesisatı söyleyeceğiz.
Şimdi biz e, yoğun çalıştığımız için bir tesisatın videosunu sizlere çekemedik.
Videosu yok.
İki, emniyet kemeri, direksiyon kaplaması, bu tarz şeyleri çekemedik.
Aynen.
Üçüncüsü de dün akşam bir işimiz vardı. Arabanın yanına uğrayamadık. Ee, Can Air'de normalde arabanın videosu da yapıldı.
Aynen.
Yani normalde orada,
Üç tane. Şu anda burada görmediğiniz üç tane video yok yani. Yok.
şimdi onun için kusura bakmayın, yarım bir video oldu. Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin bu arada.
Yani Air'ciye gidemedik, tesisatçıya gidemedik. Ferhat abinin orada görüntü alamadık.
Aynen.
Ama araba finalde çok güzel oldu. Yani bu videoyu izlediğinizde değecek. Yani Golf sıralamasında bence şu an ilk ona girer diye düşünüyorum. Gerçekten çok büyük.
İlk beş diyelim ya biz onu görsel olarak.
Ha beş diyelim. Görsel olarak harbiden araba çok dolunun dolusu oldu.
En az. İşte bundan sonra L D, L D S kapı yapacağız. Kapılarını yukarı doğru açtıracağız. Arka kapıları ters yaptıracağız.
Martı menteşe. Martı menteşe. Hesap. <laughs>
Bu videonun e, görünmeyen kısmındaki emekçi abilerimize aynen teşekkür etmek istiyoruz.
Gizli kahramanlara.
Salih'in yüzünden onların görüntüsünü alamadık kanka.
Evet.
Buradan Tekin Oto Design Ferhat Tekin'e teşekkür ederiz. Aracın e, emniyet kemerleri rengi için, paspas kenarları için, direksiyon için, e, vit vites körüğü için. Burada da serseri arkadaşlar var bazen.
Burak Burak. Bizim Burak.
<laughs> Tamam Burak serseri.
Kaşar Burak.
Değil mi? İtlik serserilik. Hangi paket?
Hep bizim çocuk.
<laughs> Torbacı paket.
<laughs> Hep bizim çocuklarda.
Onlara çok teşekkür ediyoruz. Tesisat için
Erol abiye buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi biz yokken, hatta sen mi gittin?
ben gittim.
Erol, Volkan yine gitmiş de ben gidemedim.
Aynen.
Buradan
Aynen yemek söyleyeyim dedi, parasını ben verdim. Bak Erol abi izle bunu. <laughs> İzle bunu.
<laughs> neyse.
<laughs> Şaka yapıyorum ama harbiden öyle oldu.
Erol abiye çok teşekkür ederiz. <laughs>
Aynen. <laughs>
Arabaya midrange taktık arkadaşlar. İki tane amfi taktık. Bir tane bas taktık. Ee, ekran taktık, multimedya.
Bas kontrol taktık. İşte o içinde mi oluyor?
İşte amfinin içinde oluyor da ama çok güzel bir ses sistemi olmuş.
Ha içinde oluyor. Tabii.
Ben çok beğendim.
S Q.
Ama çok harika çalıyor. Bak çok başarılı olmuş.
Güzel. Net.
Gerçekten ellerine sağlık. Sen beğendin mi? Çok iyi değil mi? Süper.
E, bozmuyor.
on numara. Ya Erol abi bu işin zirvesi ya.
Zirve zirve.
Harbiden zirve. Allah razı olsun.
Zirve üşüyorum diyor her gün diyor işte zirvede.
<laughs> Soğuk ya.
<laughs>
<laughs> Kaşar ya. Ondan sonra e, buradan Caner'e.
Salih niye güldü?
Salih gülüyor işte. Espri, espriden anlıyor ya bazen.
Burada arabacı, aracımıza yapılan işlemi eğri söyleyeyim. Dijital gösterge yapıldı. Panel yapıldı. Arap korna yani sonradan havalı korna takıldı. Sizin anlayacağınız dilden konuşayım. Ee, onlu hortum kullanıldı. Çift
Araplar çok esmer ya, o yüzden Arap demedi.
e, çift çift kompresör takıldı. Bir de tüpün ve kompresörün üstündeki görsel yapıldı.
Evet arkadaşlar, araca çift kompresör takılmış. <laughs>
Kompresör, kompresör.
O zaman arabayı gösterelim size. Daha fazla da böyle millet gibi bekletmeyelim.
Yani tabii güzel oldu.
Ne varsa malı görsünler abi. Aynen. Arabaya geçelim. Kanka hava kararacak birazdan, hadi ya. Volkan'ı bekliyoruz şu an arkadaşlar. İşimiz bitti normalde. Volkan'ı bekliyoruz.
Gel sana bir resim göstereceğim kardeşim.
Oğlum Sütancı'da bir akşam modeli.
Abi baco.